Hadi bırak bakalım onu, üstümüzü değiştirelim.
Anne.
Efendim kızım?
Babam seni seviyor mu?
Seviyor tabii, niye sevmesin?
Ama hiç sana sarılmıyor.
Hop. Öyle herkesin içinde sarılmak olmaz ama değil mi? Ondan sarılmıyor.
Öpmüyor da seni.
Ama Melekciğim öyle her yerde öpülmez, ayıp.
Küs müsünüz siz babamla?
Yok kızım, küs değiliz biz. Nereden çıkardın sen bunu?
Hiç birlikte uyumuyorsunuz ama.
Ama hani sen geceleri korkuyorsun ya karanlıktan. Ben o yüzden seninle birlikte uyuyorum. Sen korkma diye.
Ben büyüdüm artık anne. Yeter ki sen babamla uyu.
Hadi bakalım yatağa, hadi geç. Hop zıpla. Aferin sana. Al bakalım.
María, no pierdas tu tiempo. El dueño nos dio una semana.
No te preocupes, así que venda todo volveré con dinero.
Nada de estar ligue con el guapetón de la foto.
Deja de bromas. Tengo que dormir ahora.
Hoşça kal Maria.
Quizás en una otra vida, Mustafa.